Yazın dolaptan çıkan buz gibi bir limonata gibisi yok. Bizim evin yazın vazgeçilmez içeceği. Bir malzemelerin üzerinden geçelim. Neler lazım? Tabii ki de <laughs> ana malzememiz limon. Ee, portakal. Ben o portakalın verdiği aromayı seviyorum. Portakal yerine mandalina olabilir, kumkuat olabilir. Yani sevdiğiniz turunçlardan birinin kabuğunu rendeleyebilirsiniz. Yeşil elmam var. Hani böyle servis ederken içine atıyorum. Nanem var ve şekerim var. E, limonu mümkün olduğu kadar evimin bahçesindeki limon ağacını kullanıyorum ama hani o yetmediği zamanlar oluyor tabii ki de. O zaman ya üreticisini bildiğim insanlardan ya da organik pazardan alıyorum. Çünkü kabuğunu rendeleyeceğimiz için e, yani nasıl bir limon aldığımı bilmek istiyorum. Hani çünkü öteki işte yani biliyorsunuz maalesef çok fazla tarım ilacı kullanılıyor, mumlanabiliyor. Ondan dolayı dediğim gibi bu limonları tercih ediyorum. Ee, şimdi yavaştan başlayalım yapmaya. Limonlarımı rendeleyerek başlayacağım. Limonun şu ince tarafıyla rendeleyeceğiz. Ben altı yedi tane limon kullanacağım. Rendelerken beyaz kısmının gelmemesine dikkat edin. Çünkü onun tadı acıdır ve limonatanıza acılık verir. Böyle sarılarını güzelce rendeleyeceğiz. Ben on taneden yapmaya karar verdim. Şu arkada kalanları da alın. E, rendeledik. Beyazlarının gelmemesine dikkat ettim. Şimdi şekerini koyacağız. Şeker çok size kalmış bir şey. Daha çok şekerli seven var, az şekerli seven var. Ama ben ortalama on tane limona bir su bardağı şeker koyuyorum. Daha sonra şekerle e, limon kabuklarını iyice ovacağız. Hem şeker erisin, hem suyunu salsın, hem de aromaları özdeşleşsin, limonun tadı çıksın, kokusu çıksın. Çünkü limonataya asıl tadını veren limonun kabuğu. Şimdi şekerini ekleyelim ve böyle güzelce ovalım. Suyunu salacak, iyice ovalamak gerekiyor. Şeker koymak istemeyenler bal koyabilirler. Ee, bir kaşık alayım ben. Şöyle göz kararı koyacağım. Olmadı zaten sonra ekleriz.
Bu bence yeterlidir. Şimdi güzelce şeker eriyene kadar ve e, suyunu salana kadar ovacağız. Tamamen erimeyecek tabii ki. Zaten bir sonraki işlemde sıcak su ekleyeceğiz. Dediğim gibi şeker suyunu salsın. Şimdi şöyle güzelce ovalım. Limonun kabuğuyla şekerimizi güzelce bir beş dakika ovaladım. Hafif suyunu salmayı bıraktı. Ben portakalı eklemeyi unutmuşum. Şimdi portakalı da rendeleyip bir beş dakikada öyle ovalayacağım. İyice suyunu salacak. Şöyle güzelce bir ovalayayım. Siz ikisini aynı anda tabii ki de koyabilirsiniz. Hiçbir sakınca yok. Ben tamamen unuttuğum için şimdi rendeliyorum. Portakalda da yine beyazının gelmemesine dikkat etmemiz gerekiyor. Aynı sıkıntı onda da var. O da acılaştırır limonatamızı. Şöyle arkasındakini alın. Orada bayağı birikiyor çünkü. Şöyle güzelce elimle ovalayıp suyunu çıkarıyorum. Bakın şeker suyunu saldı. Böyle ıslak ıslak bir hal aldı. Şimdi bunun üzerine e, kaynar su koyacağım. Çünkü kaynar su koyuyorum çünkü o zaman aroması daha iyi çıkıyor. Daha lezzetli oluyor. Eskiden soğuk suyla yapıyordum. E, sıcak suyla yapmaya başlayınca bir daha soğuk suya dönmedim. E, ideali suyu ekledikten sonra bir gece bekletmek. Ama o kadar vaktiniz yoksa iki üç saat bekletme yeter, bekletmek de yeterli olacaktır. Üzerine sıcak su ekleyeceğiz. Bir bezle veya streçle üstünü kapatıp e, kenarda tutacağız. Dediğim gibi iki üç saat yeterli olur ama hani bir gün önceden yaparsınız, o zaman kenarda tutarsınız. Yarın sadece birleştirmesi kalır. Şimdi kettle'a basayım ve ellerimi yıkayayım ve sıcak suyunu ekleyeyim. Sıcak suyumu ekliyorum. Yani suyum bayağı kaynara yakın aslında. Şöyle üstüne çıktı o kadar. Dediğim gibi şöyle kenarlardakileri de alalım. Boşa gitmesin. Bu kaynar su hem de şekerin e, erimesini sağlayacak. Böyle pütür pütür ağzımıza gelmeyecek ya da sürahinin e, altında çökmeyecek. Şimdi üzerine bir bezle kapatacağım. E, ve dediğim gibi dinlendireceğim. Limonla şekerimizi bir kenara almışken aroması çıksın diye o sırada limonlarımızı sıkalım. Ben çok yaptığım için genelde meyve sıkacağında yapıyorum. Şimdi şunları güzelce bir keseyim.
Portakalın suyunu da koyacağız. Sadece kabuğunu değil. En sevdiğim şey limon olabilir. Bu kadar limonu sevmeme rağmen limonataya bayılmıyorum. Çok ilginç. Şöyle bir kaba alıyorum. Burada da kalabilir aslında ama bir göreyim ne kadar çıktığını. Şimdi limon kabuğuyla şekerli karışımla e, ikisini birleştirerek devam edeceğiz. Şekerim tamamen erimiş. Şimdi onu süzeceğim. Ee, böyle bastıralım ki iyice e, lezzeti çıksın. Hatta birazcık sıcak su ekleyeceğim. İyice o aroması çıksın, lezzetini alalım diye. Kettle'da şöyle kaynatmıştım. Çok az bakın. Şöyle biraz koyalım ve iyice kaşığımızla ezelim. O posasındaki tadı da çıkarın. Bir kere daha yine öyle az bir su koyuyorum. Böyle e, sık dokulu bir e, süzgeçle de yapabilirsiniz. Bir tülbentle de yapabilirsiniz bu işlemi. Böyle. Şunu da döküyoruz. Limon ve portakal suyumuz. Şöyle yavaşça dökelim. Kaşıkla yardım edin. Yardımlayın aksın. Şöyle iyicene o özünü çıkarmış oluyoruz. Bütün lezzet burada. Şöyle kenara alıyorum. Şimdi suyunu ekleyeceğiz. Suyumuz tabii ki de içme suyu. Ee, suyu ne kadar ekleyeceğiz? Bu da birazcık size kalmış bir şey. Kimisi daha e, böyle yoğun yoğun limon tadının gelmesini ister. Kimisi daha seyreltilmiş sever. Şimdi ben bunu koyayım bakalım.
Sanki yeterli gibi. Şöyle de güzelce bir karıştırayım. Sonra hafif bir tadına bakacağım. Ona göre su ekleyeceğim ya da eklemeyeceğim. Suyumu da ekledim. Şöyle bir tadına bakacağım. Ona göre su ek-, ekleyeceğim, şeker mi ekleyeceğim. Şekeri benim hoşuma gitti ama mesela siz şeker eklemek isterseniz bir bardakta hemen şeker, üzerine birazcık sıcak su, o da şekeri çözülsün diye karıştırıp ekleyebilirsiniz ama ben biraz daha, yani hatta bu suyun hepsini ekliyorum. Sonra şöyle güzelce bir karıştırıyorum. İyice bütün lezzetler birbirine girsin. Şöyle güzelce karıştıralım ve sürahimize alalım. Şimdi limonatam hazır. Ben bayağı yoğun bir tat seviyorum. Böyle ekşi ekşi gelmesini. O yüzden çok seyreltmedim. Dediğim gibi siz daha e, hafif seviyorsanız suyunu ekleyebilirsiniz. E, limonatanın içinde yeşil elmanın verdiği kokuyu, tadı çok seviyorum. İnce ince dilimleyeceğim bunu ve e, sürahimin içine atacağım. Elmalarımı ince ince kestim. Şimdi buzlukta buzlarım vardı. Onları da alayım. Ben böyle oyuncaklı işleri çok seviyorum. İçine nane koydum buzlarımın. Hem nane aroması geçsin diye. Meyve de koyabilirsiniz. Mesela şeftali olabilir. Limonun kabuklarını küçük küçük kesip koyabilirsiniz. Böyle hoş bir görüntü de olacak aynı zamanda. Şimdi şöyle kaydıralım bunları. Sürahimi alıyorum. Elmalarımı, önce buzlarımı atayım. Buzlarımı atıyorum. Arkasından elmalarımı. Şimdi nane ekleyeceğim. Çok fazla nane aromasının gelmesini istemiyorsanız bu aşamada eklemeyin. Ben nane tadını sevdiğim için bir dal atacağım. Ee, ilk, e, sadece böyle kokusunun gelmesini, tadının çok geçmesini istemiyorsanız e, ikram ederken koyarsınız bir dal nane. Şimdi şunu da şöyle koyduk mu? Limonatamızı üzerine ilave ettik mi? Limonatamız hazır. Ee, yani umarım denersiniz. Garanti veriyorum. Çok lezzetli. Yani limonata seven herkesin bayıldığı bir tarif. Dener ve beğenirsiniz. Yorumlar kısmında e, yorumlarınızı görmeyi çok isteriz. Afiyet olsun şimdiden.